Arkadaşlar bakın, ben size göstereyim. Buradan inşallah kimse benim durumuma düşmez. Gelen SMS'te bir şifre var. Bu kod. Bu kodu kimseyle paylaşmayın. Paylaştığınız an yandınız. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Hesabınız boşaltılır. Gel salla. Gel salla.
Ah. Aslanım benim, aslanım benim be. Canım canım.
Yapma. Oğlum maalesef evliliğimizin 20. yılında, yani 49 yaşında baba oldum. Doğuştan işitme engelli olduğu tespit edildi. Bunun akabinde geçen zaman sürecinde 3 yıl sonra koklear implant ameliyatı yaptırdık. Diğer kulağında bir sene sonra koklear implant yaptırdık. Eğitim için Eskişehir İÇEM, Anadolu Üniversitesi İÇEM'i tercih ettik. Buraya geldik, yerleştik. Biz buraya geldiğimizde tek kelime bilmiyordu. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Okulumuzun, hocalarımızın, çevremizin sayesinde konuşmaya başladık. Gayet mutluyuz. O şekilde sürüp gidiyor. Maalesef canımız yandı. Oğlumuzun iki cihazı aynı anda arızalandı. Oğlumu yanıma alıp Ankara'ya gittim. Pil yuvalarını değiştirdik. Kablo kopmuştu, kabloyu değiştirdik. 7600 lira ücret ödemek zorunda kaldık. Devletin karşıladığı sadece 300 lira her kulak için. Akabinde tekrar cihazlarımız arıza yaptı. Servise götürdük. Sanırım cihazın bir tanesi ölmüş. Cihazın şu anki maliyeti yaklaşık 30-32 bin lira civarı. Bunun 18 bin lirasını devlet karşılıyor, 12 bin lirasını benim karşılamam gerekiyor. Ama yok, gücümüz yok, alamıyoruz ve o cihazda olmayınca çocuk agresifleşiyor. Ben bankalardan kredi alamayınca sosyal medyada gezinirken bir reklama denk geldim. 12 ay ile 36 ay vade arasında destek kredisi gördüm. Oraya tıkladım. Orada bana dönüş yaptılar. Dönüş sonrasında maalesef bir şifre göndereceğiz, bizimle paylaşır mısınız dedi. Ben incelemeden evet dedim, boş bulundum. Hani çaresizlik. O anda telefon kapandı maalesef. Şu an güncel faturamda yani benden koparılan para 870 lira civarı. Telefonda bende şifreyi aldığı an telefonu kapattı. Aradım. Aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor. Mesaj attım. Telefon açık. Mesaj iletildi diyor. Bugün aradım. Yine çaldı telefon bu defa ama bakan yok. Kesilen miktar Bir numara üzerine 600 TL gönderilmiş. 200 lira İstanbul karttan harcanmış. 76 lirada işlem masrafı var maalesef. Emniyete gittim. Mükemmel ilgi, mükemmel alaka. Allah devletimize zarar zeval vermesin. Polisler yani anca böyle bir ilgi olurdu. Benim bir tek isteğim, hiçbir telefon mesajına cevap verilmesin. Sosyal medyada dolanan krediydi, destekti, hibeydi. Hiçbirine inanmayın lütfen. Bakın ben mağdur oldum. Ben para ararken dışarıdan bana gelen destek param gitti. Böylelikle oğlum da tek cihazda gördüğünüz gibi bir tarafta cihazımız var. Koklear implant. Bir tarafımda yok. Ve bu cihaz olmayınca da agresifleşiyoruz. Çaresiz ne yapacağız bilemiyorum.
Tata.